Alfa Bake and Food Stüdyosu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün marshmallow kurabiyesi hazırlayacağız. Detayları video içerisinde görebilirsiniz. Buyurun video. Marshmallow kurabiyemiz için malzemelerimiz arkadaşlar: un, alfa krema yağı, yumurta, pudra şekeri, toz şeker, kabartma tozu, vanilya ve tuz. Hamurumuzu hazırladıktan sonra ara dolgular için marshmallow yapmak için beyaz jöle, katkı maddesi, fil dişi kuvertür ve fil dişi konfiseri kullanacağız. Süsleme için de artık böyle yorumladık. Portakal dolgumuz var. Fil dişi, bitter ve sütlü konfiseri. Burada renkli granüller, Hindistan cevizi ve buna benzer ürünlerle işlemi tamamlayacağız. Şimdi hamurumuzu yoğurmak için unumuzu yine havuz oluşturarak mermere boşalttık ve açtık. Arasından hemen toz şeker, pudra şekeri, tuz, vanilya, kabartma tozunu yine unun üzerine hafif bir şekilde serpiştirdik. Yumurtayı ilave ettik. Ardından krema yağını boşaltıp şimdi elimizle yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Dilerseniz mikserde de bu hamuru yoğurabilirsiniz. Tercih tamamen size bağlı. Hamur hazır hale geldi. Yaklaşık yarım saat kadar dolapta bekletiyoruz arkadaşlar. Hamurumuz dinlendi. Şimdi merdane yardımıyla hamurumuzu açacağız arkadaşlar. Evet, aparat yardımıyla kurabiyelerimizi tepsiye aralıklı olarak sıralıyoruz. on sekiz yirmi dakika aralığında yüz altmış derecede fırınlama için ara veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiyelerimizi pişirdik, soğuttuk ve şimdi marshmallow yapacağız. Marshmallow için gerekli malzemeleri yine mikserimizin küvetine boşaltalım. Beyaz vanilya jölesi ve katkı maddesini mikserimizin küvetine bırakıyoruz. Yaklaşık dört beş dakika yüksek devirde kabarması için şimdi mikserimizi çalıştırıyoruz.
Evet, kabarma işlemi tamamlanmıştır. Şimdi şu kıvama bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir yapıda olması gerekiyor mutlak surette. Hemen konfiseri ve fil dişi çikolatamızı ben eritmiştim daha evvelden. Bunu da ilave ediyoruz. Yaklaşık iki dakika kadar yine mikserde kabarmasını sağlayıp işlemi tamamlayacağız. Yine aynı şekilde süsleme için artık arkadaşlar marshmallow'umuz hazırdır. Sıkma torbasına evet bu kadar yeterli. Şimdi süslemedeyiz arkadaşlar. Portakal dolgusuyla şöyle hafif birkaç tane şöyle kurabiyelerimizin şöyle renkli bir şekilde olsun istiyoruz. Sıktık. Hemen ardından marshmallow'u şu şekilde kapatıyoruz üzerine. Görselleri içerisinde portakal dolgulu olmadan şöyle bu şekilde de sade bırakacağız. Bunları da farklı süslemelerle çeşitlendireceğiz arkadaşlar. Dışının kurumamasına özellikle dikkat edelim. Şimdi biz böyle renkli bir granül vardı. Hemen şöyle bir dokunuş yapalım. Birkaç tane böyle size farklı bir görünüm olur. Böyle. Hindistan cevizi de kullandım. Çok da yakışıyor. Güzel böyle kar tanesi gibi güzel, hoş bir görünüm. Diğerlerinde arkadaşlar eritmiş olduğumuz fil dişi konfiseri şu şekilde gördüğünüz gibi burada fil dişi konfiseri kullandım. Burada bir sütlü konfiseri ve burada bitter konfiseri. Hafif böyle dokunuşlar. Bugün marshmallow kurabiyemizi hazırladık. Sizler dilediğiniz şekilde çeşitlendirebilir, değiştirebilirsiniz. Tercih sizindir arkadaşlar. Bu ve buna benzer tariflerimizi Alfa Pastacılık T V'den takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.